Eskiden evet çok yaşıyorduk. Taşıma sularımız vardı.
Eskiden gidip geliyordu böyle yani. Saatlerce gelmediği oluyordu.
Biraz yüksekte olduğumuz için sularımız da hiç çıkmıyordu.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Arnavutköy'deki yatırımlarına tüm hızıyla devam ediyor. Burası Taşoluk İçme Suyu Arıtma Tesisi. Bu noktada içme suyu kapasitesi tam iki katına çıkarıldı.
İçme suyu noktasında bölgede ciddi manada su yetersizliği vardı. elli bin metreküp gün kapasiteli Taşoluk içme suyu arıtma tesisinin hemen yanına yeni bir içme suyu arıtma tesisini yaptık. Böylece kapasitesi iki katına çıktı ve yüz bin metreküpe ulaştı.
Eskiden sıkıntı vardı, şimdi yok yani. Çok şükür sularımız akıyor.
Su sıkıntım benim şu an yok.
Sularımız şu anda gayet güzel akıyor.
Çok güzel oldu efendim, çok memnunuz.
Gezdik, gördük. Gerçekten güçlü bir tesis. Bugün Arnavutköy bölgesinde yeni bir proje yapıldı. Bunu takdir etmek gerekir.
Bu bölgedeki su kesintilerine engel olmak amacıyla beş bin metreküp gün kapasiteli bir depoyu da burada gerçekleştirdik. Bölgede dört bin altı yüz on metre içme suyu ishali hattı ve yetmiş dokuz bin beş yüz metre civarında içme suyu şebeke imalatımızı da gerçekleştirdik. Yaklaşık elli kilometre civarında da atık su imalatını gerçekleştirdik. Toplamda dört yüz otuz beş milyon liralık bir e, altyapı yatırımını Arnavutköy'e kazandırmış olduk.
İlçemiz için gelişmelerden çok memnunum. Her şey bence güzel.
on altı milyon için çalışıyoruz.